Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki insanların tiplerini kopyalayacağız ve sonrasında ne olacağına bakacağız. Bakalım ne gibi şeyler bizi bekliyor ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Like'a basarsanız bu serinin devamı gelir arkadaşlar. O yüzden like butonuna abanıyorsunuz. Hepinizi öpüyoruz. Bir videomuza geçebiliriz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bir oyunda girdim. Takipçilerimiz de bize joinleniyorlar arkadaşlar. Bir yerde cayır gibi yanıyor. Burası yayın yanıyor burası yine gördüğünüz gibi. Baksana abi, her yer bak, burası da yanıyor. Burası da bak, nadıl var burada. Alalım mı? <laughs> Alalım.
Oo.
Böyle gidelim bari. Cayır gibi olmuş nadıl. Nadılımızı aldık. Bir kişi de orada salıncakta sallanıyor.
Hani yangından noodle çıkartıp alan.
Çok garip bir server. Yani vallahi şu kıza vereceğim. Şu kıza vereceğim bu nadıl. Bunların ikisi ne yapıyor? Telefon çaktı.
Aa, o ikisi yesin.
Çakıyor. Samsung Galaxy Tab A on bir gülücük. Ne olmuş abi Tab A on bir ise? Al kardeşim, yersin. Alsanız abi, cayır gibi nadıl getiriyoruz. İnsanlar kabul etmiyor ya.
Yok.
Yok. Ah, verdim vallahi verdim.
<laughs> Kakaladın.
<laughs> Al artık cayır gibi nadılını yersin. Taksi mi lan o? Bineceğim lan taksiye. Oo.
Oo.
Ne yazalım? No on bire bıraksın beni. Biri Emo Slender. <laughs> Bir No on bire bıraksın abi beni taksici madem. Ee, inşallah araba kullanmayı biliyordur.
Şüpheli.
Biraz şüpheli gibi gerçekten. No on bire bir bıraksın, oradan bir ilerleriz artık bir yerlere diye düşünüyorum. Bu ne lan, şu arabaya bak, küçücük yumurta şeyi var, arabası vardı şurada. Bu neymiş? Burada da asker var. Oo. Oğlum yavaş lan.
Ay çok
Bu nasıl araba kullanmak? Çok kötü kullanıyor gerçekten.
benim kullanış.
Bak geri geri gidiyor. Allah kahretmesin seni. Bu no kaçtıyız biz, buralara çıkardı bize. No on bire götürsene be kadın. Götürmüyor arkadaşlar bizi. No yirmi, yirmi birdeyiz ya. Allah kahretmesin. Biz buna kalsa beş yılda gideriz arkadaşlar. Ben iniyorum buradan. Ben iniyorum. Şu adama söylesek beni No on bire götürür müsün desek götürür herhalde. Atlayayım bakayım yanına. Beni No on bir, No on bir please yazalım. Heh. Hadi be, beni götürürsün. İnanıyorum sana yabancı adam. Hadi be. Hadi. Hadi. Vallahi gidiyor bir yere ama.
Aa, gidiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kaçırmaz bizi. Vallahi götürecek herhalde. Bura nereye? Beni buraya bıraktı. Ya burada ne işimiz var bizim ya?
Dön dönecek dönecek.
Allah Allah. Böyle tır mı çeviriyor arkadaşım? İnşallah dönecek. Buradan uçmasın şimdi aşağıya doğru. Please no on bir.
Ya tamam biz geçelim arabaya.
Ya böyle bir şey yok. Adam indi. Neyse arabasını çalayım bari.
Çalalım arabayı.
Bak ev aldı, ev aldı. Görüyor musun? Ev aldı. Çalacağım abi, ben giderim. Kimse beni götürmüyorsa ben giderim abi. Baba geliyor. Oh, ah, ah! Ay silah sıkıyor.
Aa.
Ay.
İyi iyi kaç kaç kaç. Kaç.
Ay vurdu beni, ya vurduysa ya kan kaybından şu an geberiyorsam.
Kaç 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 kaç.
Bakıyor bak, oradan izliyor. Ay.
Kaç.
Ay. Ay vuracak beni herhalde. Yaralı yapayım mı? Aa! Aa, beni vurdu. Aa!
Ya küçücük adam, küçücük beni nasıl vuruyor ya?
Oo, maşallah.
Ya beni alıp hemen doktora götürüyorlar. Allah kahretmesin seni be adam. Yaralı. Sürüneyim abi.
Yaralı.
Allah kahretmesin, beni al götürsene. <coughs> Adam aşağı atladı. Yardım et bana be adam.
Ko.
Allah kahretmesin seni be adam. O ne ya, elindeki silaha bak, bu ne böyle?
Ay, korkuyorum.
Ay beni vurdu mu ya? Ya bir yardım eder insan, gözünü seveyim, beni bir yardım eder. Niye kimse yardım etmiyor bana ya?
Bence adam arabasını alıp gidecek.
İnsan bir götürür beni hastaneye, yaşatır ya. Bu ne ya? <laughs> Bu ne, doktor var burada, doktor.
İki dakika doktor oldu.
<laughs> Hemen beni, oha oha ama yani.
Oha. Bu ne hız ya.
Adamlar beni götürüyor bak, hastaneye götürüyor. Ve bu adamın N P C'lik beni bitiriyor. Gerçekten bir aynı İbrahim gibi. Aynı İbrahim. Bakayım bir şey de yazmadı. Yazdı mı?
Hmm.
Ok yazıyor. Aa, hastaneye götürecek herhalde bizi.
Hmm.
Götür beni hadi. Hadi beni götür. Oh, aa, aa.
Nani nani nani.
Adam kaldı, adam kaldı. Adam kaldı. <laughs> Arabasını atlayıp gelecek ya. Ya ben gidiyorum arkadaşlar. Ne hastanesi? Ne yapacağım hastane? Bu ne? Oy, bak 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 her yerde birileri var. Daha demin bir takipçimi gördüm. Onu çok merak ettim. Neredeymiş hop?
Hmm.
Aa! Tospik! Oo!
Aa, maşallah.
Oo!
Çok...
Adam gitti, ışınlandı bir yere. Gel kız buraya.
O şu motosiklet çok tatlı. Onunla gidelim.
Bununla mı? Bununla mı? Nereye gidelim? Çal, çalalım mı?
Evet.
Çalayım abi de. Nasıl çalacağız biz bunu? Oturmaya çalışıyorum. Eh. Kedi gel otur kedi. Atla arkama. Allah'ım.
Önümüzü göremiyoruz.
Allah'ım. Ben bununla giderim arkadaşlar şimdi. Hazır mısınız?
Yavaş yavaş.
Nereye gidelim?
No on bire.
Birini kopyalamam lazım. O kişi şanslı kişi bulmamız lazım ya. Dur şöyle bir gidelim bakalım. No on bire ben ilk <laughs> çok ağır sallanıyor. Poposu sallanıyor.
Ah,
Düştü düştü. Motor düştü ya. Bak o taksici hala burada ya.
taşıyamadım.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Oha, otel odasına bak.
Vay.
Orayı da bir gideriz bir ara bakayım. Allah! Allah!
Bir çıkamıyor Toyota gibi.
Çıkmıyor burası. Nasıl çıkacağız yukarı doğru?
Hmm.
Yavaş yavaş diye bir. Nasıl yavaş olabilirim? Arkamdası, çıkamıyoruz ya yukarı doğru. Aha geldik herhalde No on bire.
Kimi kopyalayabiliriz ya?
Bu kimin eviymiş? Evde biri var mı? Yok. Bu eve girmeyelim o zaman. Bu evde biri yok.
Hmm.
O zaman No on ikiye bakalım. Burada biri var mı? Bu evde de biri yok. Bu evde var mı?
Hmm, biri var gibi.
Burada sanki benim aşiret buraya gelmiş gibi, ben anlamadım. Bir inelim bakalım.
Bu çok kalabalık gibi.
Ne bu? Oy kim o? Ay vallahi ya banda şunları diyor. Aman. Şimdi bizim bunu birini kopyalamamız lazım. Erkek kopyalamasak yoksa kız mı kopyalayalım? Bakayım.
Bence kız kopyalayalım.
Bakayım bir görmem lazım. Kız var mı ki? Var gibiydi. Kafasında hatta şey vardı. Baksanıza. <gasps> Ay durun ben şöyle bir kendimi küçülteyim de bir kıza bakmam lazım ama nasıl giymiş, ne yapmış, ne etmiş.
Hmm.
Şöyle bir küçültelim yoksa bizi banlayacak, hiç kopyalayamayacağız.
Çilek boğuluyor. Ay. Anam anam anam. Anam anam anam. Şöyle bir otların arasını izlesek ya. Nerede acaba?
Bunlar da geliyor ya.
Hmm, çok belli ediyorlar yerimizi. Ay Tospik. Ay ay. Ay banlayacak beni. Vallahi banlayacak.
Allah.
Aman Allah. Bakalım altına şey giymiş. Kahverengi. Yüzü gülen yüz. Saçı dalgalı. Tamam, ben bunu yaparım abi.
Hmm.
Ben bunu yapabileceğime inanıyorum şimdi. Ne haber abulam? Ah be Çilek. Şimdi arkadaşlar nasıl giymişti? Böyle dalgalı bir saçı vardı.
Saçı kahveydi şöyle.
Yani bizim şöyle bir şey, kahverengi şunu vardı. Bir de ya bu muydu? Buydu evet.
Hı hı.
Bizim kolyeyi falan çıkarmamız lazım. Şunları falan çıkaracağız. Ondan sonracığımıza kokulu bir şapkası vardı. Bak kokunun üstündeki şapka. Onu nasıl bulacağız?
Hmm.
Hmm, burada.
Şunda.
Tamam.
Saç.
Saç kaldı.
Böyle kahverengi şunun gibi bir şey.
Saç neydi? Kahverengi şu. Vallahi bu.
Hmm.
Ee, şey vardı bir de, ne vardı? İyi yaşa. Nerede ne vardı bir de? Bir şey daha vardı ya.
Ah.
Biraz böyle kızsal bir fizikti herhalde. Bunu seçelim.
Hmm.
Şöyle bir şey mi oluyor? En kızsal fizik. Bu mu oluyor? Şu oluyor. Heh, bu.
Evet.
Bu muydu? Buydu. Vallahi buydu herhalde. Yüzü kaldı. Aa, yüzü de nasıldı? Gülen bir yüzü sanki. Dur bir hatırlamam lazım. Burada görsem hatırlarım herhalde.
Hmm.
Aa şu. Vallahi bu.
Yok be.
Aynısı oldum kız.
Ama boyu bu kadar kısa değil.
Boyunu uzatacağız şimdi.
Oha, bu kadar değil.
Boyu böyle ya.
Hmm.
Boyu bu kadar uzuyor zaten normal şeyler. Bakayım. Ay anam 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 anam. Anam anam banda şunları demiş. Dur çalalım bakalım kapısını. Beni neden kopyaladın? Hı.
Aha.
Ha? Beni niye kopyalıyorsun? Aynımı yapmış görüyor musunuz? Bir de kolye takmıyor hiç. Bak bizde kolye yok. Aa, A yazıyor. Ay!
<gasps>
Ay! Ay bismillah, üç kişi olduk. A yazıyor. Aç kapıyı yazam. Aç kapıyı. Ha?
Aha.
Girerim ben bu eve. Bu adam beni kopyalamış. Hayırdır kopyalanmışım yazmış.
Ay her yerde aynı kız.
Ay evet. Ay çıldıracağım. Ay. Bak bak soru işareti atıyor. Bak bir de oha yazmış. Sen nasıl beni kopyalarsın? Şılak. Bu ne minicik ev.
<laughs>
<laughs> Oha yazmış. Baksana bu da benziyor. Bu da. Ay bu. Ama en benzeyen benim. Aynısını yapmışım lan. Bir kolyesi yok sadece.
Hı hı. O da bir şey olmaz.
Vallahi sonsuzluk kolyesi. Bir bakalım var mı? Kolyelere nereden bakılıyor acaba ya?
Hmm.
Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Hmm. Onu aa burada.
Ah.
Ah vallahi burada.
Ah.
Al aynınım artık.
Ay. Ko
Vücudu bana benzemiyor. Hala benzememiş yazmış.
Hı?
Sen beni gördün geçen. Geçen gördün. Bana iltifat ettin. Bana iltifat ettin. Hatta ee, sonra yine karşılaştık. Karşılaştık yazalım.
Ee, beni kopyalamışsın. Kopyalamışsın.
Copycat.
Vallahi kopyala yapıştır. Görüyorsun değil mi beyefendi?
Ne ki?
Oo, çiçek geldi bana bir yerden.
Senin, senin karın benim de.
Vallahi hiç... Ah, ah ev gitti.
Ah.
Ben dışarı çıkmadım demiş. Sen ne yalancısın ya. Geçen hafta gördüm ben size.
Hmm.
Ne oluyor yol? Aa, Brookhaven çöktü. Neyse arkadaşlar, Brookhaven çöktüyse buradaki yeni kişileri e, kopyalarız. Hiç sorun değil. Bakacağız artık yeni kim var, onu kopyalayacağım.
Abo.
Aa, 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 oha yazmış. Herkes de aynı kız. Ay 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 tövbe bismillah.
Ha.
Bunun kafası ne böyle? Ne olmuş bu da böyle? Tosbik! Ay bak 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 buna bak.
<laughs>
Ay küçücük kalmış. Koptum yazmış ya.
Ay.
Ay.
O zaman başka birini kopyalarız.
Ah! Aa bu adam!
Ah.
Trollen kişiler yüzünden yazmış. Sen nesin ya?
Aa.
Ay. <laughs> Merhaba. Merhaba yazalım bakalım. Nereye gitti? Adam gitti mi bir yere? Ay vallahi adam gitti kız bir yere. İnanmıyorum.
Başka birini bulalım.
Başka birini bulalım. Aa polis beyefendi. Çok korkunç ya.
Aa.
Merhaba. Bana cevap verecek mi acaba? Beyefendi, beyefendi nasılsınız? Aa merhaba yazıyor.
Polis de. Aa.
Oh my god. Ne kadar e, siz ya, ne yazalım buraları korur musunuz?
Aynen.
Korur musunuz? Merhaba iyiyim. Ya niye herkes şu anda onun üstüne gidiyor? Ben biriyle konuşurum. Aa, ta Aa taksici kız yine.
Hala aynı duruyor.
Taksi yazıyor. No on bir bacım. No on bire gideceğiz yine. Bakalım bu sefer götürecek mi beni? Oha ya.
Taksi taştı ya.
Vallahi bu ne böyle ya arkadaşlar ya. Taksiye bak ya. Götür beni No on bire. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi araba yıkılacak şimdi.
Bu sefer inşallah götürecek No on bire bakayım. Vallahi yirmi, No yirmi ikideyiz. Yanlış yere geliyor bu kız ya.
Ama bence bilmiyor buraları.
Ya bu kız neyi neyi bilmiyor. Yukarılara çıkıyor ikide bir. No on bir diyoruz. Aşağıda bir yerde No on bir. Bu ne ya? Biri burada şey sürüyor. Bu da polis arabası herhalde.
Hmm.
Bu da mı polis ya?
Polis de yok.
Ay ay. Ay o polis olmasın zaten.
Korkuyorum.
Ay o benim araba daha iyi yazmış. Ne oluyor ya? O nasıl araba ya? Bu nedir?
Traktör.
Bu nedir? Oha mafya mı bu?
Hmm.
Hii. Ay kaçırılacağım herhalde.
Tosbik niye bu?
Vallahi ya kocaman bu bizim şey. Bu bizim hallerimiz. Gerçekten bir yerde sırıtma şeklimiz bu bizim yani.
Aynen. Her yere kendimizi katma şeklimiz Tosbik.
Vallahi baksana abi adam arabadan taşıyor ya. Ay kaçırılıyorum galiba. Galiba ama o da şüpheli. Baksana bu adam.
Arabada on kişi var ama neyse biz kaçırılıyoruz.
Evet evet. Biraz sığamadım ama yazmış. Yok sen çok güzel. Çok sırıtmıyorsun yani.
Biz de. Evet evet hepimiz kaçırılıyoruz. Bu adam ya bizi gezdiriyor ya bizi kaçırıyor. Ne yaptığı belli değil.
Hmm.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Bak götür. Aa! Vallahi kaçırıyor bizi.
Uzak diyarlara.
Bak. Bak bak şehirden çıktık. Ay inanmıyorum.
Oh my god.
İnanmıyorum. Böyle bir gezdirme olabilir. Kesip yiyecekler bizi. Tosbik senin etini ye ye şey olmazlar, bitiremezler zaten. Bak ağlıyor bir de.
Ay.
Ay.
Aa.
Aa! Ay silah çekiyor bir de. Ay ne olur bir dakika dur, ellerimi kaldırmam lazım. Elini kaldır. Ay ne olur beyefendi silah çekme bize, geç içeri diyor.
Oh my.
Ay çok korkunç.
Oh my god.
Oha Tosbik.
Tosbik önümüzde yatıyor, bizi koruyor.
Ay.
Şapşal.
Geç şu tarafa diyor herhalde, anlamadım ben. Ne yaptığı da belli değil arkadaşlar bu adamın ya. Ay çok korkunç.
Nasıl kaçacağız peki?
Bana yardım edin. Bilmiyorum.
Hmm.
Ay hepimiz aynıyız, çok korkunç. Üç, üç kız kaçırıldık arkadaşlar. Üç kız.
Video. Arkadaki, arkadaki adam bizi kurtaracak.
<laughs> Iron Man kurtarsın beni. Yardım edin. Yardım edin. Sanki biraz sırıtıyorum yazmış. Ne oluyor? Oh, ah! Adama yumurta sıkıyor. İnanılmaz.
Iron Man kurtarıcı bir parça.
İşte vallahi tam bir kurtarıcı, görüyorsunuz değil mi? Selam yakışıklı.
Bu da ona mı yürüyor?
Ay bizim kurtuluş şeyimiz herhalde bu. Bu da selfie mi çekiyor? Ara ara polisi ara, selfie çekeceğine ya.
Aynı ben, aynı ben.
<laughs> Vallahi ya kaçırılsak sensin bu ya. Bu adam ne be ya?
TikTok.
Ay çek kanka bir TikTok'ta paylaşalım şöyle.
<laughs> Heh. Hadi ya, <laughs> gel kalbime.
Vallahi böyle bir şey olabilir mi? Bu Nurgül müymüş? Ay! NazanNur arama kurtarma ekibi mi?
Oh my god.
Oh my god. Bununla bu adam beni bununla mı arıyor ya? Ben buradayım abi. Ay çok şey girmek yasak.
Ah.
Ay o kız burada. Ay gidelim abi hemen o kızın yanına.
Ah.
Nerede bu kız? Nerede bu kız? Bu mu yoksa bu? Ay hepimiz herkes herkes herkese benziyor şu an.
Ay.
Sen kimsin? Heh.
Ay dört tane olduk.
Sen ki ay ellerim kaldırıldı yukarıda ya. Ay ne oluyor? Vallahi herkes herkese benziyor arkadaşlar. Sen kimsin de beni kopyalıyorsun? Beni kopyalıyorsun. He?
Çulsunuz bence, kopyalıyorsunuz. Çul.
Kopyalıyorsunuz. Hepiniz. <laughs> Hepiniz. Kedi hariç.
Şey, eşim benzerim yok diyen kızın etrafı.
Evet. <laughs> Benden bir tane zor bulursun dedikleri kızın.
Dört ikizinin oluşu.
<laughs> Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya? Ay, ay. Ne yazmış? Hepiniz beni kopyaladınız. Tabii tabii. Tabii tabii. Öyledir. He he. Kesin. Ne oldu?
Hı hı.
Senin ay bana vuruyor, bana mı vuruyor, ona mı vuruyor? Bu da belli değil ya.
Ay ay.
Ay kafayı yemiş bu da he.
Ay inanmıyorum ya.
Ben burada tospik gibiyim. Sen de seç.
<laughs> Ben de bu çileğim. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Oy oy.
Sen de ben. Ay.
Ay kocaman o. Ah! Adam.
Banlandı.
Oo geldi geldi. Yakışıklı geldi.
Şimdi kesin bu kızlar bence o için kavga...
Ay kopyala koyuyor klonlarım yazmış. Ay bu ay ay banlıyor kız, beni de banlamasın bu.
Ay.
Kaç kaç.
Banlamaz herhalde.
Vallahi banladı, birkaç kişi gitti aradan.
Abo. Saklanamıyoruz da kocaman.
Bakayım.
Ay e bu mu?
Ay gelme.
Ay.
Gelme üzerime. Dur. Dur yazalım.
Aa!
Dur. Dur. Dur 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 dur. dur. Ko- Sakın banlama beni. Bak ben sana bir şey diyeceğim. Gerçekten çok önemli. Çakma. Sensin be. Sensin be çakma pazar malı seni yazalım.
Aa!
<laughs> Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bak tipe bak demiş. Kes.
Ay.
Allah'ım ya Rabbim. Adam bana bir de şey yapıyor ya. Sen kimsin ayol? Aa.
Ay.
Bit pazarı diyor. Ne oldu?
Sen de, sen de cumartesi pazarı.
Ne oldu? Nerede arkadaşın? He? Gitti mi arkadaşı? Arkadaşı gitti mi bunun ya? Nerede onun arkadaşı? Onun arkadaşı bulalım eğer bu serverdaki. Onu canını en çok acıtan şey o olabilir.
Oo, kanka olalım bunu.
Gerçekten. Nerede acaba? Onu bir bakalım bir şöyle.
Hmm.
Hmm, arama ekibi, <laughs> kurtarma ekibi. Şöyle bir bakalım, bir ara, adamı aramamız lazım. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Yok gibi adam. Hmm. Acaba adam oyundan mı çıktı ya? O da olabilir.
Hmm, olabilir.
İşte olabilir. Oy.
Çünkü en son sinirliydi.
Ay.
Troll yapıyorlar diye.
Sen hayırdır yazmış. Bak bak bak, kız çok çirkef arkadaşlar ya. Vallahi çok çirkef ya. Ya bir dur be adam. Ay. Ay ayrım. Aa, adam orada.
Aa.
Adam orada.
Aa!
Adam orada.
Eve girdi sanki o mu?
Evet evet evet. Bu kim ya? Ay bu kim ya? Ay bu da o adam olmaya çalışıyor. Ay inanmıyorum. Aha ben girdim, bu adam nerede acaba? Üst katta falan mı? Bakayım bir.
Aa.
Arayalım adamı. Adam burada mı? Vallahi adam yok. Nerede bu adam ya?
Şuraya bak.
Ah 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 bu mu? Yok bu o değil sanki.
Aa burada.
Bu onun kopyası.
Aa orada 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 orada.
Ah ah bu vallahi bu.
Dur.
<laughs> Merhaba beyefendi. Heh, yazalım bakalım.
Nerede nerede ha?
Burada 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 ha. Merhaba beyefendi. Ay çok korkunç ya.
Ha.
Ay ne oluyor ya demiş.
Yanlış.
<laughs> ee, ben sizi sizin kıymetinizi bilen bir hanımefendiyim yazalım.
Ee, hmm.
Heh.
Nerede ha?
Ne yazmış? Ben gerçeğim. Ya ne alakası var ya gerçeklikte?
Hayır.
Ben sizi çok beğendim. Beğendim. Hünkar beğendi. Ben sizi çok beğendim beyefendi.
Bakalım hangisini seçecek? Dım dım. Dım dım.
Ee, size iyi yemekler <laughs> iyi yemekler yapmak isterim. Yazalım şöyle. Sen kimsin, siz niye benziyorsunuz? Yani benim benzeme sebebim abi tabii ki de beni kopyalaması.
O beni kopyalıyor.
Bu kız kötü kalpli.
Ve beni be ve beni kopyaladı.
Kopyalıyor.
Ha? Ne yazmış? Benim kop beni kopyaladı. Ya sen sen beni kopyaladın nasıl? Ha?
Gerçek benim yaz.
Aa, gerçek olan benim. Evet abi, gerçek olan benim yani.
Bence bize inanacak tabii ki.
Yani bana inanmalı diye düşünüyorum. <laughs> Çok şüpheli.
Soru sor diyor.
Soru mu sor diyor.
<gasps> Ne yapacağız?
Soru mu sorayım? Hmm. Eh yazmış. Abi ben demiyorum ki zaten. Bak gerçek bu cildi tasarlayan benim diyorum. Anladın mı? Ben bu adamı tanıyorum diye bir iddia koymuyorum. Bu arada Nurgül'ün bakışları şaka mı ya? Ay çok korkunç ya. Evlat olsa <laughs> bile bakmaz yani. Bu ne ya?
Her yerden de çıkıyor ya.
Ay. Aman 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 aman. Böyle bir şey olabilir mi?
Hmm.
Birinin kafası yanıyor ya.
İkiniz de kalın evde mi? Bu çocuk ne böyle ya?
Ya ne diyorsun ya? Ay. Ay. Ben gelemem böyle şeye.
Evet. Tek ben olacağım.
Ben. Aynen öyle. Aynen öyle değil mi? Değil mi? Değil mi? Bak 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 bak. Bakışlara bak.
Bu da çakma Nazanur mu olmuş, ne olmuş?
Oy. Ay. Ay çok korkunç.
Korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Ne yazmış?
Girmek yasak. Niye abi?
Ah.
<gasps> O çok tatlı. Bu pet gibi bir şey bu. Bu benim pedim olsun.
Oo. Oo, civciv.
Bir banlama bir şey diyeceğim. Oo, çok tatlı bu ya. Niye ikiniz ikiniz de kalın?
Hayır. Ben
Hanginiz iyi olansa kalır. Tabii ki ben.
Bir.
Beni bak bana sıkma oradan, yumurta sıkıyor bana ya. Aa, ah şu tospik gibiydim ya. Ben Nazo'nun civciviymiş. Ya vallahi şey gibi ya.
Aa.
Pet gibi dolanıyor arkamızda arkadaşlar. Aa, kapı çalıyor. Kim geldi? Ay.
Ay.
Ay açmayın kapıyı buna ya. Bununla uğraşamayız. Bir tane bir kişi daha çok fazla gelir buraya. Ay. Ben gidiyorum abi. Ben bunu da aldım. Ben gidiyorum buralardan. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Gidiyoruz buralardan.
Ay şu arabayı çalalım mı? Kimin arabası bilmiyorum. Oh, ah, polis bey, polis bey, polis bey, polis bey.
Heh. Biz de sana polis mi?
Bana bana yardım edin. Polis bey. Bunlar ne böyle? Ay bu ev, ay, evi denetime gidiyorlar.
Ah. Oha.
Oha. Polis bey, şu evdekilerden şikayetçiyim.
Şika.
Beni kopyaladı biri. Heh.
Bizim yalanlar.
Heh. Ay, adamlar beni nasıl dinliyor? Çok korkunç.
Evet.
Ay evet yazmış. Şu evdeki bak, şu karşıdaki evdeki.
Hmm.
Vallahi çok çok kötü insanlar. Kim? Ee, illerdeki ev. Bak orada bir kız var. Gerçekten beni çok kötü kopyaladı. Şuradaki bir kız.
Aha gidiyoruz.
Kim demiş? Bak gel gel. Gel gel. Ay, ay çok korkunçlar.
Oha.
Bunlar ne böyle ya?
İşte polisin gücü.
Ay. Vallahi tutuklatacağım ben onları. Bak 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 bak. Burada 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 burada. Bak silah da var.
Aha.
Bak dikkat edin, silah da var. Bak görüyorsunuz polise nasıl silah tutabiliyor ya. Ya bu nedir böyle ya?
Aa.
Kapıyı çalıyor bak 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 kapıyı çalıyor.
Aç kapıyı.
Aa bak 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 o da sıkıyor, görüyor musun? Adam olun diyor.
Aa.
Aç kapıyı. Polis misiniz? Kapıyı aç. Polis mi o? Aa bunlar da şaşırdı. Bak polis geldi evle, adamın evlerine.
Alın şunları. Erkeği de alsın.
Vallahi bu ikisini alın götürün ya.
Erkek de gıcık bir erkek.
Yanlış.
Ruhsat. Bak polis şey silahın ruhsatını soruyor, görüyor musun?
Aa, yoktur ki bunlarda. Kaçak bunlar. Her şey kaçak.
Aa, vallahi böyle bir şey olabilir mi? Bakın. Neye bakacağız? O yok bunun ruhsatı falan. Götürün bunu. Bu kişi memur bey. Tutuklayın. Tutuklayın. Şikayetçiyim. Şikayetçiyim. Beni klonlayanlar var yazmış. Şikayetçiyim. İşlem yapacağız karakola. He?
Oh! Oh!
Oh!
Oh!
Oh! Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Polis bey bunu alın, ben bir şey yapmadım.
Bak nasıl nasıl satıyor.
<laughs> Oh, nasıl satıyor? Vallahi belirli alanlarda sıkabilirsiniz demiş. Bak burada sıkamaz abi. Tabii yalancı demiş bak baba.
Aynen öyle. Çocuk var, çocuk var, yetişkin var, sokak var.
Ya vallahi ya böyle bir şey olabilir mi? Adam şey yapacak, mahvedecek ya. NazanNur araba kurtarma.
Heh.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yalancı demiş. Sus be. Sus be.
Zırvalama.
Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey değil mi? Bunu alın götürün ya. Cezanızı alın. Hepsinin bunun planıydı komiser bey.
Hmm.
Tabi tabi.
Tabii tabii aynen aynen.
Tabi tabi ben ifade vereceğim. İfade vereceğim. Görürsün sen. Diyeceğim bir hafta önce oyunda diyeceğim. Benim e, cildimi çok beğendi diyeceğim. Sonra beni bir baktım böyle kopyalamış diyeceğim.
Copy paste.
<laughs> Polisler geldi yat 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 diyor yazmış bak. Ya karakollarız çatışma var demiş. Beni de alın. Beni de alın, beni götürün buralardan. Ben almak istiyorum.
<laughs>
Hayır, polisler gitti. Ay ay. Ay elinde silah almış kız, kaçmamız lazım bizim. Ay böyle bir şey olmuyor. Bunu alın götürün diyorum. Bu adam bana saldırıyor ya. Ay şuraya saklanayım bari.
Korkuyorum.
Ay böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Çok kötü geliyor bir de peşimden peşimden ya. Şurada saklanalım ha. Ay ay. Ay kaç. Ay kaç. Allah'ım ya Rabbim ya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar devam istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bay bay.
Bye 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 bye. Mua, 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 mua.